Bulunduğumuz binada e, şeyler var. Yabancılar da var değil mi? Selamünaleyküm hocam diyorlar bana. Ben veriyorum. Onlar da veriyorlar artık. Bayanlar da veriyorlar. Caiz değil meselesi ayrı bir şey. Selamı yaygınlaştırmak için. Hazreti Peygamber aleyhisselam selamı aranızda yaygınlaştırın buyuruyor. Bizde de kabahat. Tanımayana selam vermiyor, veremiyoruz diyorsunuz. Verdi, verdiğinde almadılar mı? Bir dakika soruyorum. Semih sana soruyorum. Başka kimse yok ki karşımda. Selam verilince selam verdiniz. Almazlarsa ne yapılacağını bilmiyorsunuz mu? Selam ver bana, ver. Almadım, meşgulüm, duymadım. Ne yapacaksın? Kendi kendine aleykümselam. Oldu mu? Selam adabı yerine geldi. Ne yapacağını biliyorsun hocam sen. Sen selamı ver. Esselamu aleyküm dedin. Kimse demedi aleyküm selam. Sen de içinden aleyküm selam. Selam adabı yerine geldi. bir, iki, üç, dört. Hocam düğünlere gidiyoruz biz. Düğün salonlarına. Sohbetçi çağırıyorlar, gidiyoruz. Ya mesela e neydi o? Ben yanısı bir çareyim. beş ve altı, on ve altı yaş çocuklar çıkıyorlar, başlıyorlar oynama. İlahiyle oynanır mı? İlahi olup olmadığını bilmiyor ki, o müzikle oynuyor. Neden? Çünkü annesi ona hamileyken <laughs> oynuyordu. Gelin gelin. Duya duya alışıyorlar. Biz hocaların içerisinde de, yani şimdi ben Orhan Gencebay tanımıyorum, hiç duymadım diyebilir miyim? He? Ferdi Tayfur hiç, hiç bilmiyorum, hiç duymadım, tanımıyorum. Müslüm Gürses yok, hiç duymadım. Ya yapma Allah aşkına hocam ya. İlla ki kulağına çalınmıştır ya. Biz üzerimize düşeni yapacağız dostlar.